Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'de dün oynanan Sivasspor Fenerbahçe karşılaşmasına sarı lacivertliler, Enner Valencia şokuyla başlamıştı. Ekvadorlu oyuncu mücadelenin ilk bölümünde Sivasspor kalecisi Ali Şaşal Vural ile çarpışınca acılar içinde yerde kalmış ve boyunluk takılarak ambulansla hastaneye kaldırılmıştı. Bu sezon 31 gol, 6 asistle oynayarak hem Kanarya'nın en skoreri olan hem de kariyer dönemini yaşayan 33 yaşındaki futbolcunun durumu merak ediliyordu. Tomografisi çekilen yıldız futbolcu geceyi hastanede geçirmişti. Tüm kontrolleri yapılan yıldız oyuncuda herhangi bir olumsuz duruma rastlanmadı. Ancak Valencia'nın tedbir amaçlı hastanedeki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi. Çarşamba günü yine bu kez Ziraat Türkiye Kupası'nda yine Sivas'ta Yiğidolar ile karşılaşacak Sarı Lacivertlilerde golcü oyuncunun yüksek ihtimalle riske edilmeyeceği belirtildi. Yarı final ilk maçında oynaması beklenmeyen Enner Valencia'nın pazar günü ligde oynanacak Giresunspor karşılaşmasında sahada olup olmayacağı ise önümüzdeki günlerde belli olacak. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.